Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çörek yapmayı düşünüyorum. Amasya bükme çöreği. Burma denilir. O şekilde yapacağım. Şimdi bir paket yaş maya var arkadaşlar burada. Bu yaş mayam biraz buzlu olduğu için azıcık ılık bir suyla erittim. Dondurucudan çıkardım. Bu şekilde. Şimdi tam bir ölçümüz tam bir tepsilik olacak inşallah. Bir, 1,5 şeker. Bir miktar da toz şeker atayım. Arkadaşlar bu kaşıkla 1,5 yemek kaşığı tuz koydum. Bir yemek kaşığı da şeyin asitini alsın diye mayanın toz şekeri attım. İnşallah. Şöyle ısısı da suyun elini yakacak kadar olacak. Şimdi unumuzu koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım rast getir ya Rabbim. Bir kase. Genellikle ben kaseyle ölçüm. 2 kase. 3 kase arkadaşlar un. Bir de bir kase daha atalım. Tamam, 4 kase undan bir tepsi çörek çıkar Allah'ın izniyle. Şimdi sıcak suyla gördüğünüz gibi yoğurmaya başlıyorum. Suyun ölçüsü yok arkadaşlar. Kulak memesinden cıvık olacak. Yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar ben şimdiye kadar hep büyük hamurlar yoğurduğum için tek tepsilik yapmamıştım. Ama şu anda eminim ki 5 kase un, işte kıvamına göre de elinizi yakmayacak kadar sıcak su, 1,5 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığının yarısı kadar da toz şeker atın. Bir pakette yaş maya koydum. Daha güzel kabarıyor çünkü. Yalnız arkadaşlar bunun özelliği hamuru ne kadar çok yoğurursanız çöreğiniz o kadar özlü olur. Gördüğünüz gibi hamurum lastik gibi oldu. Hatta elinizi bırakması lazım ve bıraktı. Bu demektir ki hamur olmuş. Hamuru hemen ağzını kapatacağız. Yaklaşık 40-50 dakika, bazen de yarım saat diyebiliriz. Kabarmaya bırakacağız. Kabardıktan sonra da şeklini verip Göstereceğim size aşama aşama hanımlar. Evet, Allah rast getirsin. Şimdi kapağını da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi unladım ki tepsi kapağına yapışmasın. Bu Amasyalıyım ben kendim. Amasya'nın olmazsa olmazlarındandır çörek. Düğünlerimiz, bayramlarımız, özel günlerimiz, misafirlerimiz, günlerimiz hep bununladır. Ve inanın çok güzel oluyor. Tamamdır. Kapattık. Şimdi bir beze sarıp kaldıracağım. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuz gelmiş, mayası. Bizde öyle derler, hamuru kabardı. Şimdi böyle yumuşak bir hamur olmuş. Ne kadar sayısı fazla olursa katı, o kadar kat kat olur lezzeti. Gevrek olur. Heh. Dur biraz daha koyayım. Böyle bezelere ayıracağız. Yaptıktan sonra da tepside kabarırsa çöreğimiz daha güzel olacak. 4 beze olacak sanırım. Ama tam da herhalde bir tepsilik olmuş sanırım. Az olmuş yani, iyi olmuş. Takipçilerimden birisinin isteğinin üzerine tek tepsi ölçü yap dedi. Çünkü ayarlayamıyormuş. Onun isteği üzerine ben de tek tepsilik yaptım. Yoksa ki insan yoğururken iki tepsi de yapabilir, üç tepsi de yapabilir ama benimki bugünlük tek tepsilik oldu.
Konuşabilirsin.
Ben ne yaptım acaba? Şeyden çıktı kızım o fincan. Burada da cevizle haşhaş var. Cevizle haşhaşı karıştırmamın sebebi hamuru tutmuyor ceviz, yoksa dökülür. Bir de cevizi mümkünse şey yapın. Fazla rondodan geçirin. Yani iri dövülmüş olursa yazık olur. Şeyde kalıyor. Tepsinin dibinde kalıyor. Onun için cevizi mümkün mertebe şeyden çok bol bol ince yapın. Daha sonra böyle tersini çeviriyorum ki öbür yüzüne de geçsin. Gördüğünüz gibi son hamurumuzu da koyuyoruz. Ama hamurumuz çok güzel olmuş. Esnek, kıvamı ne cıvık ne katı. Şimdi hanımlar eğer cıvık olursa şekli bozuluyor kabarınca. Katı olunca da çöreğin sert olur.
O çok önemli. Evet, son şeyimizi, harcımızı da koyduk. Üzerine hem de bol bol oldu. Yağsız yapmayın hanımlar. Bununkisi yağ. Evet arkadaşlar, tamamen şimdi şekil verme zamanı gelmiştir. Şimdi şu şekilde hamur kesme aparatım yok. Onun için bıçakla kesiyorum ama onu da inşallah ilerleyen zamanlarda alacağım. Şimdi yağlı kağıt serdim hanımlar. Çünkü yağlı kağıt iyi oluyor. Yani şöyle çöreğin altını çekmesine falan, yapışmasına. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen rast getir, yiyenlere de şifa olsun. Mümkün olduğu kadar ince yapın. Çünkü tepside kabarınca çok kalın olursa, yani yumuşak olur ama daha güzel olur böyle olursa. Mümkün olduğu kadar ince yapmaya çalışın. Kabarmaya yüz tuttu. Bir tane yumurtayı beyazıyla birlikte azıcık sıvı yağ ile karıştıralım. Çünkü çok yumuşak oluyor bunun çöreği. Akıyla beraber çırpın. Fırçayla süremiyorum ben bunu. Çöreğin şekli bozuluyor. Böyle. İyice kabarması için acele etmeyelim. Bekleyelim. Ben fırına sürünce yine size fotoğraflarını atacağım. Ama çok güzel oldu. Tam bir tepsilik hamurmuş. Onu da belirteyim. Ölçüm 4 kaseden oluştu. Tam bir tepsilik hamur oldu. İnşallah lezzeti de içinde ve güzel olur. Tamam ya. Yeterince dinlendi. Daha fazla beklersek tepsiden fırında daha çok kabarır. Bu sefer şekli bozulur. 3'e de böldüm. Bıçakla kesiyorum. Daha sonra Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapatıyorum fırını. Harika bir görüntü var. Nar gibi kızardı. Birazdan da dinlenince de servisini göstereceğim size. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek kelimeyle inanın harika olmuş. Nefis görünüyor. Daha henüz tadına bakmadık ama gördüğünüz gibi ince, inceliğine bakın, sünger gibi. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Yeni yeni tariflerle buluşmak ümidiyle. Fırınımızı, çöreğimizi koyduk. Ayarımıza da gelince şurası kaç derece? 200 derece, 220 dereceye koyun. Yüksek ısıda yaklaşık 40 dakika kadar pişirin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapatıyorum fırını. Harika bir görüntü var. Nar gibi kızardı. Birazdan da dinlenince de servisini göstereceğim size. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek kelimeyle inanın harika olmuş. Nefis görünüyor. Daha henüz tadına bakmadık ama gördüğünüz gibi ince, inceliğine bakın, sünger gibi. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Yeni yeni tariflerle buluşmak ümidiyle.